Ay. Merhaba Ali, nasılsın?
Teşekkür ederim Ayşe. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ay, yoksa geciktim mi Ali?
Hayır, tam zamanında geldin. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için dünya ülkelerinden gelen arkadaşlarımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne varmak üzeredir. Biz de hemen yola çıksak iyi olacak. Biliyor musun Ayşe? Çocuk Bayramı ilk kez kutlandığında bu bayramın amacı savaş sırasında annesini ve babasını kaybeden çocukları bir bahar şenliği ortamında sevindirmekmiş.
Ah, ne güzel düşünülmüş. Ama keşke savaşlar olmasa, çocuklar da hiç üzülmese. Savaş çok kötü bir şey Ali. Umarım bundan sonra çocuk bayramları sadece çocuklar mutlu yaşasın diye kutlanır.
İşte geldiler. Merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bu da arkadaşım Ayşe.
Merhaba, ben Whitney. Amerika'dan geliyorum.
Merhaba, ben de Haruto. Törenlerde Asya kıtasını temsil ediyorum. Hı?
Ha? <laughs>
Selam, ben de Lili. Avrupa'dan geliyorum. Tanıştığımıza memnun oldum.
<laughs> Biz de çok memnun olduk Lili.
Ülkemize hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk. Biz de burada olduğumuz için çok mutluyuz.
Evet, Türkiye'yi çok beğendik. <laughs> Ne mutlu. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde küçük bir gezinti yapmaya ne dersiniz? Hem gezimizin sonunda hoş bir sürpriz bizi bekliyor. <laughs> Sürpriz mi?
Harika!
<laughs> 23 Nisan'ın neden önemli bir bayram olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar?
Bilmiyoruz Ali, neden?
23 Nisan 1920 Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliğini ilan ettiği tarihtir. Bu sebepten bu tarih bizim için çok önemlidir.
23 Nisan 1924'te bugünün bayram olarak kutlanmasına karar verildi. Bu tarihten 5 yıl sonra 23 Nisan 1929'da da Atatürk bu bayramı çocuklara armağan etti. Ve 23 Nisan Çocuk Bayramı olarak da kutlanmaya başlandı. Peki ne zamandır bizim gibi dünya çocukları bu bayramı kutlamak üzere Türkiye'ye geliyor?
1979'dan beri her yıl 40'ın üzerinde ülkeden gelen ve Türk çocuklarının misafiri olan yabancı ülke çocukları 23 Nisan kutlamalarına katılıyor. Dünyada çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı bütün dünyayla paylaşan ilk ve tek ülke Türkiye'dir.
Teşekkürler arkadaşlar. Çok güzel anlattınız. Peki ulusal egemenlik ne demek?
Çok güzel bir soru oldu Whitney. Çünkü burası Türkiye Cumhuriyeti'nin 81 ilindeki tarihi ve doğal güzelliklerin resimlerinin bulunduğu Anadolu Medeniyet Yolu. Ulusal egemenlik, ulusun ülkenin yönetiminde söz sahibi olması demektir. Bir vatandaş genel seçimlerde verdiği oyla kendi fikirlerini mecliste dile getirecek milletvekilini seçer. O milletvekili de mecliste alınacak kararlarda vatandaşların fikirlerini iletir. Böylelikle mecliste alınan kararlar doğrudan vatandaşların kararları olur. Ulus, yönetime ve geleceğe adına verilecek kararlara egemen olur.
Arkadaşlar, geç kalmadan gitmemiz gerek. Yoksa sürprizi kaçırabiliriz.
Çok heyecanlı. Acaba nasıl bir sürpriz?
<laughs> Hemen gidersek sürprizi öğrenebilirsiniz. Hadi.
Aa, ne kadar güzel bir yer.
Aa, çok güzelmiş. Kocaman bir salon.
Arkadaşlar, her yıl 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ülkemizde büyük bir coşkuyla kutlanır. Stadyumlarda yapılan gösteriler ve okullarda düzenlenen törenlerle çocuklar kendi bayramlarını kutlar. Biz de bugün koromuzda şarkılar söyleyeceğiz.
<laughs> Şimdi sıkı durun. Sürprizi açıklıyorum. Öğretmenimizden izin aldık. Koromuzun konserinde siz de bizimle şarkı söyleyebilirsiniz.
Yaşasın!
<laughs> Yaşasın! Buna çok sevindim. <laughs> Yaşasın!
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese mutlu olsun.
<laughs>
Yaşasın 23 Nisan!
Yaşasın 23 Nisan!